Irak piyasası bildiğiniz gibi Türkiye için çok önemli. Geçen yıl pandemi sürecine rağmen Haziran ayından sonra kapılar açıldığında yine son yılın ikinci yarısında ihracatımız arttı. Ki bu sene bu artışın devam edeceğini ve daha da fazla Iraklılar bizden mal alacağını biz görüyoruz. Nitekim Irak'ın geliri de artmış vaziyette. Biliyorsunuz petrol varil fiyatı 45 dolar seviyelerinde geziyordu geçen sene. Ama şimdi 75 dolara, 70-75 dolara kadar yükseldi. Bu şu demektir: Irak vatandaşın alım gücü artacak ve tüketim oranı yükselecek ve bizim dolayısıyla Irak'a ihracatımız artacaktır. Güzel olan şudur, hala bizim Türk ürünün Irak'ta marketlerde, pazarda, çarşıda birinci sırada rağbet gören, tüketici tarafından, Iraklar tarafından beğenilen ve benimsenen üründür. Daha sonra diğer ülkelerin oraya sattığı mallar geliyor. Bunun avantajını biz yakalamış durumdayız ve bunu değerlendirmemiz lazım. Yani şu anlama gelir, daha da kaliteli bir ürün üretmemiz lazım. Quality kontrolü dediğimiz sıkılaştırmamız lazım ki Irak'a daha fazla mal satabilelim. Biz 2013 yılında ve 14 yılında ikinci sıradaydık. Irak, yani Irak'ın ihracat rakamlarımız ikinci sıradaydı Irak, ama şu anda 4'e 5'e düştü. Bu da normaldir. Çünkü Irak maalesef biliyorsunuz IŞİD terör örgütü şeyine uğradı, işgaline uğradı ve orada uzun yıllar, yaklaşık 4 sene, 5 sene sürekli Irak güvenlik güçleriyle çatışma ve savaş ortamı olunca tabii ki ister istemez ekonomiye yansıdı, çarşıya, pazara yansıdı ve bizim ihracatımız Irak'a o yıllarda düştü. Ama eminim ki bu yılın sonuna doğru, 2021 yılın sonuna doğru bu 4. 5. sıradan en az 3. sıraya yükselme düşüncesindeyiz. Çünkü Iraklar şu anda Türkiye'ye sürekli gelmeye çalışıyorlar ve buradan mal almaya çalışıyorlar. Buna bağlı olarak da gayrimenkul alımı var şimdi. Örneğin bu sene Iraklar yine ikinci sırada En fazla gayrimenkul alan vatandaşlar oldu. Birinci sırada İranlar, sonradan Iraklar, sonradan Rus vatandaşları geliyor ve bu da artıyor bu sayı. Bizim Türkiye Irak İş Konseyi Başkanlığı DEİK çatısı altında Irak'taki muhataplarımızla sürekli görüşmekteyiz ve ikili ilişkilerimizi, ekonomik ilişkilerimizi nasıl daha üst seviye çıkartmak için gayret gösteriyoruz. Ve bildiğiniz gibi de geçen yıl 17 Aralık'ta Irak Başbakanı ve büyük bir heyetle Türkiye ziyaretinde Ankara'da bizatihi bizimle Türk iş adamlarıyla, DEİK, Türkiye Irak İş Konseyi ile özel bir toplantı gerçekleştirdik ve biz kendisinden mevcut olan sıkıntıların giderilmesini talep ettik ve bunun neticesini biz takip ediyoruz. Kendisinden de Bağdat'ta kendisini ziyaret etmek için bir talepte bulunduk. Onay verdi. Yakın zamanda Bağdat'a gideceğiz. DEİK Türkiye Irak İş Konseyi olarak ve Bağdat'ta da yakından ilgili kurumlardan temaslarda bulunacağız ve bu ziyaretler sonucunda daha fazla Irak'a yatırım, daha fazla müteahhitlik işi alınacak ve daha fazla ticaret yapılacaktır inşallah. Aslında şu anda bizim hedefimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği gibi 20 milyar dolardır. Ve bu da yakalanabilir. Bunu da biz rahatlıkla tabii olağanüstü bir durum ortaya çıkmazsa Irak'a ihracat hacmimizin yakın zamanda 10 milyardan 20 milyara çıkartmayı hedefliyoruz. Biz de Irak piyasasında neler yapabiliriz ona gayret gösteriyoruz. İlk önce Türk ihracat ürünümüzün taşıyan tırlarımız, lojistik sektörümüzün önü açılması lazım. Yani şu demektir. Bir Türk plakalı tır Irak'a giriş yaptığı zaman Halil İbrahim, Habur'dan Halil İbrahim Gümrüğü'ne İran en güneydeki noktasına kadar devam edebilmeli. Bunu biz de Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde düzenlenen Irak Başbakanı'na da bunu arz ettik. Kendisi de bunu olumlu buldu. İlk önce bu çok önemli. Yani bizim direkt Irak'ın her noktasına tırlarımızın gidebilmeliyiz. Bu bir. İkincisi de Irak tarafında bazı ürünlerimize konulan yasaklar var. Konulan yüksek rakamlı ithalat bedelleri var. Onların amacı yerli üretimi güçlendirmektir ama bu kendileri de gördüler ki bu kararları şu anda yanlıştır. Yani bizim onları önerdiğimiz çözüm şu. Biz Türk İş dünyası olarak Iraklı iş adamlarıyla ortaklık kuralım dedik. Fabrikaları beraber kuralım. İmalatı Irak'ta sanayimize beraber destek verelim, kuralım ve orada üretimde yapalım ki onlara hem know-how'ımızı aktaralım, tecrübemizi aktaralım. Biliyorsunuz Irak'ın şu anda kalifiye elemanı yok. Yetişmiş personeli yok. Üretim sanayi de bunlara muhtaç durumda. Enerjileri çok pahalı. Bunun yanı sıra güçlü bir finans sektörleri yok. Buyurduğunuz gibi bankacılık sektörleri hala yetersiz durumda. Bizim bankaların orada bulunması, yani Ziraat Bankamız, İş Bankamız, Albaraka Türk Bankası, Vakıf Bankası, bunların sayısını artırmasına yanayız. Dediğiniz gibi Musul çok önemli bir kent. Irak'ın 5 milyonluk nüfusa sahip olan bir ilidir ve Musul'un ve diğer illerin Tigrit'tir, Felluce'dir, Ramadi'dir, Ambar bölgesidir, bunlara yeniden inşa ve imar için çok yüklü paralar lazım. Çok büyük projeler lazım. Bunun için de bizim bankalarımızın da hem Musul hem Tigrit hem Ramadi bölgelerinde bulunmalarında büyük yarar var. İhracatımızın arttırmasında büyük faydası var. İkili ziyaretlerin yapılması, iş forumların düzenlenmesi, konferansların düzenlenmesi, fuarların yapılması, Bağdat Fuarı'nda Türk firmalarımızın yer alması gerekir ki orada ürünleri göstersinler, tüketici yakından temasta bulunsun ve biz orada Irak'ın her vatandaşına, her iline, her yerine dokunmalıyız ve yetişmeliyiz. Bu da ziyaretlerle, fuarlarla, konferanslarla olur. Bir kısa süre durgunluktan sonra Taha Kargo yeniden Irak'ın bütün illerine, bütün noktalarına Türk ürünün, ihracat ürününün buradan taşıması gerekirse ihracatını yaparaktan Irak tarafında da ithalatı gerçekleştirerekten en güvenilir, en sağlam şekilde bu ürünlerin Iraklı iş adamlarına, ithalatçılarının iş yerlerine, depolarına sağ salim teslim edilmesi için yeniden harekete geçmiş durumdayız ve günlük çıkışlarımız, ihracatımız başlamış durumda. Buna artı olarak da sadece Türkiye'den değil, yani bazı biliyorsunuz Irakların da Avrupa ülkelerinden de bazı ürünler alıyorlar, Irak'a gönderiyorlar. Onu da biz aynı şekilde lojistiğin hizmetini veriyoruz. Havadan, karadan, denizden de bu faaliyetlerimiz devam ediyor. Bildiğiniz gibi de biz Taha Kargo olarak Suudi Arabistan Hava Yolları'nın GSA'yiz, yani genel satış acentesiyiz. Hava kargo ayağından bahsediyorum. O hizmetimiz de devam etmektedir. Türkiye'den İstanbul Havalimanı'ndan Cidde Havalimanı'na, Riyad Havalimanı'na uçaklar ile yük taşımacılığımız devam ediyor. Suudi Arabistan üzerinden de Afrika ülkelerine dağıtımımız var. 45 Afrika ülkesine ürün gönderiyoruz, sevkiyat yapıyoruz ve yeni dönemimizde de yine Arap olan Kuzey Afrika ülkelerine, Libya gibi, Cezayir gibi, Tunus gibi, Fas gibi ülkelere de sevkiyatımız devam etmektedir. Kuruluş tarihimiz 96 yılından beri, yani bugüne kadar 25 yılımız doldu. Bu tabii ki çeyrek asır demektir. Onun için uzun yıllar boyunca aynı kalitede ve daha doğrusu güçlü bir altyapı sistemiyle, IT sistemiyle müşterimize verdiğimiz hizmet kalitesinden dolayı müşteri bizi tercih ediyor. Özellikle müşterinin her an ürünün bilgilerine vakıf olabilmesi, her an iPhone ya da Samsung telefonlar üzerinden ürünün, malın nerede olduğunu ya da alışveriş miktarından doğan paralar ne kadar ödendi, ne kadar kaldı olması ve Irak'ta her ilde, her çarşı pazarda ofislerimizin bulunması sayesinde biz müşterimizin ayağına hizmeti götürdüğümüz için hem Türkiye'de hem Irak'ta tabii ki bu da bir rahatlık sağlıyor müşteriye, bir huzur veriyor, bir güven veriyor ve bu güven, huzur sayesinde müşteri de çoğunlukla bizi tercih etmektedir. Ki bizde en önemli nokta da şudur, yani müşteri her zaman haklıdır diyoruz, müşteri başımızın tacıdır diyoruz. Elimizden geleni kendilerine sürekli hizmetlerimizi yenileyerekten, sürekli bir adım ileri götürerekten onların memnuniyetini kazanmaya çalışıyoruz.
Siz İstanbul dışında ayrıca Ankara'dan, Antep'ten, farklı illerden de Irak'a taşımacılık yapıyorsunuz.
Tabii ki yani ağırlıklı hangi illerden Irak'a sevkiyat varsa biz orada bulunuyoruz. Yani özellikle İstanbul başta olmak üzere Ankara'dır, Konya'dır, Gaziantep'tir ve şu anda Adana şubemizi de açtık ve bu yakın dönemde de Kayseri, Samsun, Bursa, Mersin şubelerini de hizmete açıyoruz inşallah yakın zamanda. Ve daha fazla ihracatta katkımız olması için Iraklı iş adamlarının Çin'den, İran'dan, Malezya'dan, Uzak Doğu'dan Değil de Türkiye'den mal alımlarını teşvik etmeye, sağlamaya çalışıyoruz. Şunu da söylemek istiyoruz tabii ki biz Türk iş adamlarımıza Irak'ı hiçbir zaman terk etmesinler. Irak'a iş yapmak için gelsinler. Biz DEİK'te Türkiye Irak İş Konseyi olarak kendilerine her zaman sahip çıkacağız, yardımcı olacağız ve istişarelerde bulunacağız ve orada tıkanan bütün kapıları açmaya çalışacağız. Varsa sorunlarını da çözeceğiz. Çünkü Irak bizim komşu ülkemiz ve Irak petrol zengini bir ülke. Her zaman o piyasa bize lazımdır. Oradan çekilmesinler, korkmasınlar. Biz hem DEİK'te Türkiye Irak İş Konseyi olarak hizmetlerinizdeyiz, hem de Taha Grup kargo şirketleri olarak da her zaman onlara destek vermeye hazırız.